on birinci yüzyılın başında Selçuklu İmparatorluğu, Hindukuş Dağları'ndan Doğu Anadolu'ya kadar uzanan Orta Doğu'da müthiş bir güç olarak ortaya çıktı. Bizans İmparatorluğu'nun etkisi azaldıkça, Selçuklular güç boşluğunu doldurarak kendilerini sadece askeri bir güç olarak değil, aynı zamanda sanat, bilim ve ticaretin hamileri olarak da kabul ettirdiler. Bununla birlikte yükselişleri, Avrupa'nın Hristiyan devletleri tarafından Kudüs ve çevresindeki kutsal toprakları geri almak amacıyla başlatılan bir dizi dini savaş olan Haçlı Seferleri'nin başlamasıyla sorgulandı. Haçlı Seferleri, Selçuklular için önemli bir dış tehdit oluşturarak, onları ideolojik olarak motive olmuş bir Avrupa koalisyonuna karşı topraklarını savunmaya zorladı. Bu çatışma sadece toprak savaşı değil, aynı zamanda Orta Doğu jeopolitik ortamını yüzyıllar boyunca şekillendirecek kültürel ve dini bir yüzleşmeydi. Stratejik askeri taktikler ve ittifaklarla karakterize edilen Selçuklu tepkisi, dış tehditlere karşı gelişmiş yaklaşımlarını vurgulamaktadır. Selçuklular ve Haçlılar arasındaki en önemli çatışmalardan biri bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ydı. Selçuklu Sultanı Alp Arslan'ın zaferi, bölgede Türk hakimiyetinin önünü açtı. Bu savaş, Selçuklu süvarilerinin etkinliğini ve taktiksel arazi kullanımını gösterdi. Antakya kuşatması, Selçukluların askeri taktiklerini sergiledi. Tedarik hatlarını kesen kuşatmalar ve diplomatik ittifaklar kurdular. Selçuklular, yerel siyaseti ve Haçlı rekabetlerini kendi lehlerine kullandılar. bin yüz dörtteki Harran Savaşı, Selçuklu hünerini ve vurkaç taktiklerini gösterdi. Bu savaşlar Selçuklu kimliğinin hayatta kalmasını sağladı. Sultan Alp Arslan, Haçlılara karşı Selçuklu direnişinde çok önemli bir isim olarak öne çıkıyor. Malazgirt Savaşı sırasındaki liderliği, Selçuklu zaferinde ve ardından Anadolu'ya yayılmasında etkili oldu. Önemli askeri ve idari reformlarla damgasını vuran imparatorluk vizyonu, Selçukluların Haçlılar da dahil olmak üzere çeşitli düşmanlara karşı gelecekteki başarıları için zemin hazırladı. Alp Arslan'dan sonra Sultan Nurundin, Kılıç Arslan, Haçlılara karşı güçlü direniş mirasını sürdürdü. Saltanatı, taktiksel geri çekilmelerinin ve ardından gelen karşı saldırılarının, Selçukluların yeniden toplanma ve Haçlı zayıflıklarından yararlanma yeteneğini gösterdiği Dorylaeum Savaşı ile damgasını vurdu. Kılıç Arslan'ın stratejileri, Anadolu'daki kilit bölgeler üzerinde Selçuklu kontrolünün sürdürülmesinde çok önemliydi.
Bir diğer önemli lider olan Atsız bin Uvak, Haçlı seferleri sırasında olağanüstü bir direnç gösterdi. Kudüs'ün düşüşünden önce Haçlılara karşı savunması, Selçuklu liderliğini karakterize eden askeri strateji ve diplomatik müzakerelerin karmaşık etkileşimini gözler önüne serdi. Çabaları, Haçlıların Kudüs'e doğru ilerlemesini geciktirmede çok önemliydi ve Selçuklulara mevzilerini güçlendirmeleri için gerekli zamanı sağladı. Haçlı seferlerinin Selçuklu İmparatorluğu üzerinde derin ve kalıcı etkileri oldu. İlk aksiliklere rağmen Selçuklular, Haçlı devletleri birkaç kıyı yerleşim bölgesiyle sınırlı kalarak hakimiyetlerinin çoğunu korudular. Bu, sadece Selçukluların askeri yeteneklerini değil, aynı zamanda Haçlı varlığının sunduğu çeşitli tehdit ve fırsatları yönetmedeki diplomatik ustalıklarını da gösterdi. Aralıklı savaşlar ve sonunda bölgede Haçlı devletlerinin kurulması, karmaşık bir kültürel ve ekonomik değişime yol açtı. Selçuklular önemli can ve kaynak kaybıyla karşı karşıya kalırken, Avrupa askeri teknolojilerine ve ticaret ağlarına da erişim kazandılar. Bu etkileşim, düşmanca olsa da, Orta Doğu'da, özellikle tıp, astronomi ve matematik gibi alanlarda kültürel ve bilimsel rönesansa katkıda bulundu. Dahası, Haçlı seferleri, iç çekişmelerle parçalanmış olan Müslüman devletler arasında bir birlik duygusunu katalize etti. Selçuklu tepkisi, Haçlı seferlerini tarihsel bir direniş ve yönetim dersi olarak gören Osmanlılar da dahil olmak üzere, gelecekteki İslami imparatorlukların sahnesini hazırlayan daha büyük bir Müslüman kimliği ve dayanışma duygusunu destekledi. Haçlı seferlerinin Selçuklu kontrolündeki bölgeler üzerindeki uzun vadeli etkileri çok yönlüydü. Selçuklular, Avrupalı Haçlılara etkili bir şekilde direnerek daha birleşik bir şekilde ortaya çıktılar. Bu direniş, Orta Doğu üzerindeki kontrollerini sağlamlaştırdı ve Osmanlı İmparatorluğu da dahil olmak üzere gelecekteki Türk İslam devletlerinin yolunu açtı. Selçukluların direniş mirası bir stratejik zeka sembolü oldu. Haçlı seferleri, Doğu ile Batı arasında yeni ticaret yolları başlattı. Bu etkileşimler bilgi, mal ve kültürel uygulama aktarımını kolaylaştırdı. Selçuklu dönemi, İpek yolunu Avrupa pazarlarıyla birleştiren bir köprü oldu. Haçlı seferleri sanat, bilim ve fikirlerde değişimlere yol açtı. Selçuklu İmparatorluğu, Bağdat ve Şam gibi yerlerde öğrenme merkezleri haline geldi. Bu gelişmeler İslam Altın Çağı'na katkıda bulundu.
Selçuklu dönemlerinden günümüze tarihsel dayanıklılık. Selçukluların Haçlı seferlerine karşı gösterdiği direnç, modern jeopolitik bağlamlarda bile yankı bulan tarihsel süreklilik ve adaptasyonda derin dersler sunmaktadır. Günümüzde direnç kavramı, ulusların dış tehditlere ve iç zorluklara nasıl tepki verdiğine bakılarak görülebilir. Selçuklu deneyimi, zorluklar karşısında stratejik esnekliğin ve birliğin önemini vurgulamaktadır. Çağdaş zamanlarda direnç ruhu, ekonomik yaptırımlar, çevre felaketleri ve siyasi çatışmalar gibi küresel krizlere verilen yanıtlarda görülebilir. Selçuklu mirası bize, kalıcı çözümlerin hem güç hem de uyarlanabilirlik gerektirdiğini, önemli zorluklarla karşılaşan herhangi bir ulus veya topluluk için temel nitelikler olduğunu öğretiyor. Ek olarak, askeri güç, diplomasi ve kültürel himayenin dengesiyle karakterize edilen Selçuklu yönetim yaklaşımı, günümüz liderleri için değerli bilgiler sunmaktadır. Çeşitli nüfusları bütünleştirme ve baskı altında istikrarı koruma yeteneği, Selçuklu döneminde olduğu kadar şimdi de geçerlidir. Az bilinen gerçekler ve öngörüler. Selçuklu Haçlı döneminin büyük savaşları ve liderleri iyi belgelenmiş olsa da, dönemin daha derinlemesine anlaşılmasını sağlayan çok sayıda az bilinen yönü vardır. Selçuklular, Darüşşifa olarak bilinen hastane okullarında öncü oldular. Bu gelenek, hem İslam dünyasında hem de Avrupa'da tıp bilimlerinin gelişimini etkiledi. Selçuklular, Haçlı seferlerine karşı casusluk ve istihbarat kullandılar. Casus ağı, Selçuklu askeri taktiklerinin başarısında önemliydi. Selçukluların kaburga tonozu gibi mimari yenilikleri, Gotik mimariyi etkiledi. Sonuç, Selçukluların ve Haçlı seferlerinin mirası. Selçukluların Haçlı seferlerine verdiği yanıt, askeri hünerlerinin, diplomatik yaratıcılıklarının ve kültürel canlılıklarının bir kanıtıdır. Avrupa saldırganlığı karşısında egemenliği ve etkisini sürdürme yetenekleri, sonraki Müslüman imparatorluklar için bir emsal teşkil etti. Direnç ve uyum yeteneğiyle karakterize edilen Selçukluların mirası, çatışma, kültür ve işbirliği üzerine çağdaş söylemlere ilham vermeye ve bilgi vermeye devam ediyor. Haçlı seferleri, genellikle çatışma merceğinden görülse de, ilgili medeniyetleri şekillendiren önemli kültürler arası alışverişleri de kolaylaştırdı. Bu nedenle Selçuklu dönemi, sadece askeri çatışmaların değil, aynı zamanda kültürel ve entelektüel gelişimin de yaşandığı bir dönemdir. Tarihin, sıkıntıların genellikle büyük yenilik ve değişim dönemlerine yol açtığı karmaşıklığını hatırlatır.
Sonuç olarak, Selçuklu'nun Haçlı seferlerine karşı direnişinin kalıcı etkisi, tarih, kültür ve kimliğin karmaşık etkileşimini vurgulamaktadır. Geçmiş çatışmaları sadece münferit olaylar olarak değil, aynı zamanda kolektif hafızayı ve gelecekteki potansiyelleri şekillendiren, biçimlendirici süreçler olarak anlamanın öneminin altını çiziyor. Referanslar ve daha fazla okuma. Selçuklu Haçlı dönemini daha derinlemesine incelemek isteyenler için aşağıdaki kaynaklar kapsamlı bilgiler ve analizler sunmaktadır. bir. Amin Maalouf'tan Arap Gözünden Haçlı Seferleri. Haçlı Seferlerine Arap tarihçilerin bakış açısından bir bakış açısı sunuyor. iki. A C S Peacock ve Sara Nur Yıldız'dan Anadolu Selçukluları, Selçuklu yönetimi ve toplumu üzerine ayrıntılı bir çalışma. üç. Joshua Prawer'dan Haçlı Seferleri Çağı, Haçlı döneminin batılı bir perspektiften kapsamlı bir incelemesi. dört. Scott Redford'dan İslami Anadolu'nun Sanatı ve Mimarisi, Selçuklu dönemindeki sanatsal ve mimari başarılara odaklanıyor. Bu metinler, diğerlerinin yanı sıra, Orta Doğu ve ötesinin tarihsel ve kültürel peyzajının çoğunu şekillendiren, bugün bile yankı bulan dersler ve bilgiler sunan bir döneme ilişkin değerli bakış açıları sağlamaktadır.